Hepinize selam dostlarım. Ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün Kafa Topu 2 çekiyoruz. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Bakalım ne olacak. Hazırsanız videomuza geçelim. Bunu da kısa tutacağım. Malum hafıza kartı olmadığından dolayı böyle bir bilinmeyenlerle, bir oyunlarla falan karman çorman gidiyor işte, ileride challenge'dı, şunlar bunlar gelecek yani, komik komik şeyler gelecek. Neyse hemen lafı uzatmayalım. Aşağıdan videoya like atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. Evet, oyunumuz açıldı. Şu an %71 ya, hep geç sürüyor var ya. Burada açıyorum hep geç sürüyor. Hep kaydı aldığımda var ya, kaydı almadığım zamanlar canlı yayında da böyle oluyor. Kaydı almadığım zamanlar, canlı yayına girmediğim zaman tık diye doluyor. Ama yayına girdiğim zaman hop kopuyor gidiyor. Neyse hemen şuradan ödülümüzü al diyelim. Tamam. Şimdi çıkalım. Evet, Kayseri Mustafa Lig 2 5. sıralamada. 2. sıra gerildin, bu yola pes etmek için çıkmadın, yola devam. Tamam ya, git hoca şimdi. Hemen şuradan direkt ben maça başla diyelim. Gir bakayım, gir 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 gir. Bakalım ne olacak. Kayseri Mustafa kime karşı? Opalçi 962'ye karşı.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Uf, sesi çok fazla lan, biraz kısalım. Hadi bakayım.
Top yükseldi.
Hop hop.
Bakalım kim vuracak?
Oo, hadi lan, Allah kahretsin be.
Gol geldi.
Güç var aslında, kullanamadık. Şöyle girsek. Hadi.
Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Alttan gol amaçlıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Güzel güzel güzel. Yalnız o ses benden mi çıktı lan?
Havadan vurdu.
Hadi.
Direk. Topu direğin...
Oo, mükemmel.
Gol, gol, gol. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Gözler hakemde. Şansını kafayla...
Oo aga, sen yanlış zamana dondurma işlemi yaptın.
Yerden sert vuruş.
Sen yanlış zamanı doldurma yaptın. Sen beni imkansız yenemezsin.
Gol. 45 saniyeyi doldurduk. Bu fark kapanabilir.
Ne kapanacak lan?
Sektiriyor. Rakibini attı.
Kapanamaz bu fark. Ezik.
Gol, gol kafayla.
Herkes bizim gibi profesyonel değil oğlum.
İyi vurdu.
Bu videoda bayağı bir like gelsin. Bunun cezasını çekeceğim.
Direkleri dövüyor.
Gerçekten bayağı cezayı da arttıracağım yani.
Her şey bitti derken süre uzatıldı.
Sirke mirke olabilir.
O kadar kolay değil dedi.
Gerçekten. Ya oğlum bu manyak ya. Kafa yok ki bunda.
Yine alt tarafa güzel bir kafa vuruşu.
Ben hiç oynamıyorum var ya, adam kendi atıyor kalesine golü.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Rakibini bunalttı ve sürekli çivi gibi çarptı.
Evet, evet.
İyi vurursa gol olur. Maçın son düdüğü yaklaştı.
Hadi oğlum.
Maçta son anlar.
Evet, mükemmel oldu ya.
Güzel şut.
Tamam, bitti. Mükemmel yendik.
Hakem maçı bitirdi.
Ya böyle bir şey yok yani. Bayağı bir profesyonelleştik ya oyuna yeni başlamamıza rağmen. Bu ne abi? Bunun gerçekten güzel bir like gelsin, cezasını çekeceğim.
Fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Şöyle ama yani ceza da bayağı şey kötü yani. Şey cezamız. Adını siz söyleyin, sirke. Kayseri Mustafa Ege ben 2170'e karşı. Evet. Bu arada yeni video geliyor, yükleniyor.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Haberiniz olsun.
İki oyuncuya da başarılar.
Bayağı boşladık kanalı. Hop.
İki taraf da risk alıyor.
Oo, aga ilk gol için mükemmel değil mi? Gel bakayım, gel gel. Al, Allah kahretsin.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kendi kalesini yokluyor.
O golü sokmam oğlum ben.
Yok böyle bir gol. Golü üstten arıyor. Aman Allah'ım, gol gol gol. Kafasıyla vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bu kez kafayla gol geldi. Bu golü adeta rakibin çok zevkli bir maç oluyor. Ayağının içiyle vurdu. Çiğ ve çaktı. Süper güçler hala var. Ha, gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. 45 saniyeyi geride bıraktık.
Gel bakayım, gel gel sen gel gel.
Beraberlik golü her an gelebilir. Buz kale kullanıldı. Bu fark kapanabilir. Kafayla şut çıkardı. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Kontrollü oynuyor.
Puh, Allah kahretsin.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Olmadı. Bu arada kameranın şarjı bitti arkadaşlar.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Bundan sonrasını kamerayla devam edemeyeceğiz.
Direkten döndü.
Yeni fark ettim.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Ama bitirimi şeyle yapacağım, kamerayla yapacağım tabii ki. Onu montajda ekleyeceğim.
Mükemmel bir kafa golü. Oradan golü var.
Puh, Allah kahretsin, olmadı be.
Fileleri havalandırdı. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler.
Puh.
Gol!
Evet, mükemmel.
Mükemmel bir son saniye golü.
Durum eşitleyebilir miyiz ya acaba?
Maç bitmek üzere. Güzel şut.
Oo, durum eşit eşit.
Gol, gol, top filelerde.
Berabere bitti, berabere bitti, berabere bitti.
Ve maç bitti.
Mükemmel bir şey oldu ya. Neyse dostlarım, videomuzu burada sonlandıralım. Çok güzel bir video oldu. Arkadaşlar ufak bir aksilik oldu işte, kameranın şarjı bitti. Sonra tekrardan şarj taktım falan filan derken şimdi tekrardan montaj yaparaktan son en azından videoyla bitirebiliyorum. Güzel bir video oldu ama işte ufak tefek aksilikler oldu. Neyse ya, idare eder. Aşağıdan like atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim.
Demiş olduğum gibi çok güzel bir video yükleniyor. Spoiler versem mi ki? Ya da neyse ya, gerek yok. Sürpriz olsun video ama çok güzel yani, onu daha böyle sabırsızlıkla bekleyin. Muhteşem bir video olacak. Zaten bu video yüklendikten sonra kısa bir süre içerisinde yani o dediğim videoda yüklenecek. Yani haberdar olun zaten. Belki bir saat sonra yayınlarım. Belki 2 saat sonra YouTube'da olur yani bu video yayınlandığından sonra. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kısa oldu, kusura bakmayın. Bay bay.